35. mektup. Bu mektup Meyan Hacı Muhammed Lahori'ye yazılmıştır. Allahü Teala'nın zatını sevmek ve bu sevgide üzmenin ve sevindirmenin beraber olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala insanların seyidi aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat hürmetine hepimizi yanılmaktan, şaşırmaktan korusun. Seyir ve süluktan maksat, nefsi emmareyi teskiye etmek, yani temizlemektir. Seyir, gitmek, süluk, bir yola mesleğe girmektir. Böylece nefs, aşağı, çirkin isteklerinin sebep olduğu, Allahü Teala'dan başka şeylere tapınmaktan kurtulur ondan başka bir mabudu maksadı kalmaz. Dünyadan bir şey istemediği gibi ahiretten de bir şey istemez. Evet, ahireti istemek iyidir, sevaptır. Fakat ebrar için yani nefslerinin sevgisinden kurtulmamış olup nefslerini azaptan korumak ve nimetlere kavuşturmak için ibadet edene sevaptır. Mukarrepler ahireti istemeyi de günah bilir zat-ı ilahiden başka bir şey istemez. Mukarrepler derecesine yükselmek için fena hasıl olmak lazımdır. Ve zat-ı ilahinin sevgisi insanı kaplamalıdır. Bu sevgiye kavuşan elemlerden, sıkıntılardan da lezzet alır. Nimetler ve musibetler müsavi olur. Azaplar da nimetler gibi tatlı olur. Allahü Teala'nın her işinden onun işi olduğu için razıdırlar. Fakat günahlardan, kulun kesbi olmak bakımından razı değildirler. Cenneti Allahü Teala'nın razı olduğu yer olduğundan ve cenneti isteyenleri sevdiği için isterler. Cehennemden sakınmaları da Allahü Teala'nın gazap ettiği yer olduğu içindir. Yoksa cenneti istemeleri nefislerine tatlı geldiği için değildir. Cehennemden kaçınmaları orada azap ve sıkıntı olduğu için değildir. Çünkü bu büyükler, sevgilinin yaptığı her şeyi güzel görür. Bunları kendilerinin matlubu, maksadı bilirler. Sevgilinin her işi sevgili olur. İşte tam ihlas budur. Yalancı mabutlardan kurtuluş makamı burasıdır. Kelime-i tevhidin manası ancak burada hasıl olur. İsimler ve sıfatlar arada olmaksızın yalnız zatı ilahiyi sevmedikçe bu nimetler hiç ele geçemez. Böyle sevgi olmadıkça tam fena nasip olmaz. Anası çocuğu ne kadar sövse, dövse çocuk yine döner anasına sarılır. İnsan da Rabbine karşı böyle olmalıdır. Farisi beyitler tercümesi. Aşk öyle bir ateştir ki yanarsa eğer maşuktan başka her şeyi yakar kül eder. Haktan gayrıyı katl için la kılıncı çek. La dedikten sonra bir şey kaldı mı bir bak. İllallah'tan başka ne varsa hepsi gitti. Sevin ey aşk. Hakka ortak kalmadı bitti.